İki haber verelim. Bir tanesi Zonguldak'la ilgili.
Evet.
Bizim Zonguldak Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın Nejdet Tıskaoğlu Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la görüştü. Niye? Zonguldak'ta görüşememişti. Çok uğraştık. Ben de uğraştım ama görüşemedi. Sonra nihayet Erdoğan'la geçen hafta bir görüşme gerçekleştirdi. Ve Zonguldak'a yatırım konusunda kendi memleketimiz olduğu için değil, böyle birçok şehir var Zonguldak gibi. Yatırım önceliği konusunda üçüncü bölgeden beşinci bölgeye alınıp teşvik önceliği olan şehirler arasında yer alması konusunda Nejdet Tıskaoğlu ona e, Cumhurbaşkanımıza bazı projeler anlattı. Projeleri anlattı. Eve dönüş projesi var biliyorsun.
Hı hı.
Mesela eve dönüş ne demek? Herkes yatırımını İstanbul, Ankara'ya, Batı'ya değil de biraz doğuya veya diğer küçük illerimize yapsın diye.
Yani memleketlerine gibi, doğdukları yerlere gibi.
Evet, şimdi Necdet Bey öyle bir çalışma başlattı. E, ZONSİAD, Zonguldak Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı olarak kendisi de bir sanayici.
Evet.
E, oraya yatırımları getirecek. Yani Zonguldak'a kendisi bir fabrika açtı. E, bir sürü de iş adamı oraya gelsin. Sayın Cumhurbaşkanımız da çok ilgilenmiş ve gereken talimatları da vermiş. Ne yapmak gerekiyor konusunda diye. Biliyorsun Filyos Limanı açıldı. Türkiye'nin ikinci, üçüncü büyük limanlarından biri. Ben çocukken Zonguldak Türkiye'nin en büyük limanlarından biriydi.
Evet.
Mesela biz mesela çikolata konusunda çok şanslıydık. Oraya gelmez. Bize Avrupa'dan gemi geldiği için gelirdi.
Ya. Evet, direkt değil mi?
on dördüncü büyük şehir o zaman Zonguldak. Karabük, Amasya, Amas şey, Karabük, Safranbolu hepsi Ereğli şey, Ereğli öyle de Karabük, Bartın Zonguldak'a bağlıydı.
Bartın.
Ee, daha sonra hepsi ayrıldı.
Bir de alakasız olacak ama sizin oradaki kestane balı da hiçbir yerde yok.
Evet. Aynen öyle. Kestane konusunda.
Öf.
Şimdi ha şimdi var.
E, akrabalar varsa bir zahmet bir kestane balı rica edelim.
Kazım bizi dinliyordur. O şimdi e, getirecek.
Heh, kestane balı.
Yol havalimanı çalışmaları var. Cami açıldı Zonguldak'ta.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımız Zonguldak'ta da ilgileniyor. Necdet Bey de bu tür önemli çalışmalar yapıyor. Şehre dönmek, memlekete dönmek için bunlar önemli. Bunları bu yüzden veriyoruz. Şehrimize dönelim. Yani vatanımıza dönelim.
Fakat böyle bir istek var biliyor musun insanlarımızda?
Yani diyelim ki sen örneğin yarın bir gün durumun inşallah çok daha iyi olduğunda Siirt'e bir yatırım yaparsın. Anat baba şey mesela ben ben Zonguldak'a, Giresun'a mesela iki tarafa diyelim değerli izleyiciler.
Evet, evet. Annemin, e, dedelerinin memleketi, evet.